Arkadaşlar, bugün sizin için ritüel 1'i yapıyorum. Saatimizi başlatıyoruz. 3, 2, 1, başladı. 30 saniye hammer curl. Eğer etkili olmasını istiyorsan yavaş tempoda da yapabilirsin. Bu şekilde yavaş in, yavaş çık. Yavaş in, yavaş çık. Yavaş in, yavaş çık. Henüz 20 saniye oldu. Tabii isteyenler daha ağır dumbbell da kullanabilirler. Ama ağırlık çok önemli değil açıkçası. Hissettirmeniz önemli. 2, 1. Şimdi biceps curl. Çeviriyorum bakın. Kollarımız pek çoğumuz için çok önemli biliyorum. Bu programda sizler için kollar da gelişecek arkadaşlar. Damarlarımız çıldıracak. Bakalım. 3, 2, 1. Şimdi bu taraf. Dediğim gibi yavaş iner, yavaş çıkarsınız ya da hızlı çıkıp yavaş inebilirsiniz. Kendinizi çeşitlendirebilirsiniz. Son 10 saniye. Ve bırak. Şimdi arkadaşlar 30 saniye dinleniyorum. Sonra diğer tarafı aynı şekilde yapacağım. Diğer tarafı da yaptığımda bir set olacak. Bundan 3 set yapacağız. Sevgiler.